Yepyeni bir TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bundan önceki TikTok videolarına şöyle bir göz atacak olursak üç ay önce iki milyon sekiz yüz bin, üç ay önce iki milyon beş yüz bin ve iki ay önce iki milyon izlendi ve ben iki aydır iki milyon izlenen bir videoyu çekmiyorum. Galiba gerizekalıyım. Ve en son videoya tam yüz kırk bir bin like atmışsınız ya. Gerçekten çok iyi. Bu arada iki ay önce bir milyon üç yüz bin aboneymişiz. Bu videoya en az arkadaşlar yüz bin like gelirse TikTok devam edecek ve büyük bir hızla. Çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum izlerken. Uzun süredir izlemiyorum. Özlemişim. Lütfen atın yüz bin like'ı. Bak gerçekten devam etmek istiyorum. Bu arada buraları sakın geçmeyin. Çok önemli bir duyurum var. Lord Enzel'le beraber on dokuz ve yirmi Haziran'da aksesuar şov videolarımız var. Siz on üç Haziran'a kadar aşağıdaki kayıt linkinden en iyi aksesuar kullandığınız videoları en şekil hareketlerinizi paylaşacaksınız. Bu şekilde elemelere katılacaksınız arkadaşlar. Elemeleri geçenlere önce Lord, sonra ben videoma alıyorum ve toplam ödül arkadaşlar tam iki bin beş yüz lira. İlk beş kişiye tam beş yüzler beş yüzler veriyoruz arkadaşlar. Vereceğiz. Supercell verecek bunun maliyetini tamamen Supercell karşılıyor. Bütün detaylar açıklama kısmında. Hem videoya çıkma hem para kazanma şansı. Hadi bakayım, bekliyorum. Ve özlemişim. Karanlıkta niye dolaşırsın? Azad Nebu'dan izliyoruz bu arada arkadaşlar. Açıklama bölümünde Azad Nebu'nun da linki var.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Bu bilindik bir sözdü ya.
Он не зовет меня в кино и ничего не говорит.
İnternet işareti var. Taretiyle beraber giriyor. Baga bak. Allah'ını seversen ya. Bu gerçekten oldu mu? Taretine vurmaya çalışıyor adam. <laughs> Ya niye Emz bunu yapıyorsun adama ya? Aa, burası A P K server. Güzel olmuş bu arada TÜRK-Bit.
Sen de bütün şarkıları biliyorsun maşallah. Bak hepsini öldürecek şimdi. Ben böyle oynuyorum. Piper'ı böyle oynuyorum arkadaşlar. Neden?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İyiymiş lan.
Oynuyorum arkadaşlar. Neden?
Tamam tamam.
Çok iyi.
İnandım inandım tamam.
Çok sevdim hareketini.
Görüyorum hareketlerini.
<laughs> Çok iyiymiş ya. Ee, attın. E ne olacak şimdi? Tekrar çıktın. Neden yani? Ama güzeldi. TikTok olsun, neden sorgulamayacağım. TikTok'ta sorgulanmaz. Top şey yaptı. Trick shot attı. Öyle atılmaz, böyle atılır dedi. Tuzak kuruyorlar ya.
Acaba dünyanın en tatlı insanı kim? Sensin diyor. Vay, bunlar kardeş biliyorsunuz değil mi? Sanırım kardeşti, evet. Video çekiyoruzdur. Video bitmiştir.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin.
<laughs> Herkes çıldırdı ya. Böyle oluyor genelde zaten ya.
Meireles kaleye baktı. Meireles.
Aa! Ne oldu? Kendisi mi girdi sadece kaleye? Anlamadım ki.
Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Çok iyiymiş.
Mucize arıyoruz. Volk iki defa walkout. Arjantin.
Aa, Ümidi.
Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Vay, Ümidi'nin meme oldu Ümidi bir ara. Hala devam ediyor.
Kurtar hadi kendini benden.
Peox golünü atıyor. Golünü atıyordu.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana.
Arkanda ne var?
Nerede lan kardeşleri?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
İşareti verdi bu arada oradaki şeyi. Kesin başkası çıkacak. Aga be. Aga be. Bonus video. Vay, severim. A T A, Ata. Vay, Atatürk. Ay çok sevindim. Ay çok iyiymiş bu arada bu. Helal olsun ya. Çok hoşuma gittim ya. Devam ediyoruz tabii ki. Apotex. Ne yapacaksın lan? Vuruşunu yaptı ve işaretini vermiş meğersem. He. Piper'ın atışından kurtardı kendini. Oo, ne oluyor? Çok, çok seri, çok seri.
Yes bro. She's online.
Sıfır çevrim içi.
But not for you.
Ama senin için değil diyor. Anlamadım, anlamadım. Neyse. Oo. Her taraf yanıyor lan. Alev alev yanıyor her taraf.
Canım arkadaşım, yalnız bırakmadım, hep yanındayım.
<laughs> Ya aga yapma bunu ya sekiz bite. Yani tavşanla kaplumbağa hesabı arkadaş. Güzel atladın Dynamike. İyi iyi Furkan güzel. Furkan itti. Şimdi Furkan onu itecek muhtemelen.
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak G, G, H.
Alfabe.
Sağa dönüyor.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Navigasyon galiba.
İşte bu!
Aa ben. Ben bu videoyu Montaj Stars'ın videosundan biliyordum az önceki kendi görüntülerimi. Gitmem gerek, iyi eğlenceler. Aga kız Fırat'a yazmış, Fırat gitmem gerek diyor ya. Bir dinleseydim Fırat.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yapacağım.
Psst, herhalde. Vay. TÜRK-Bit. Vay be. Vay be. Ulan var ya.
Obez Stars.
Obez Stars başladı. Evet. Obez Stars değil, Hamile Stars olabilir ya bu. <laughs> Aynen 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 aynen. Tüccar Gale bu. Bu arada Tüccar Gale mükemmel bir kostüm. Çok seviyorum gerçekten. Kalbine
Pusu kurmuşlar.
pusu kurmuşlar.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Aşağılık bu yani kot pantolon tişörtle geliyordun lan. Bu halin ne? Yok kız, fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuşsun. Hain piç.
<laughs>
Peki benim hastalığımı tedavi edebilir misin? Beni kimse sevmiyor. Neyse artık seven var.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Pusu kırmışlar. Dikkatli ol. Bu da yeni yeni böyle söz olabilir. Evet. Vay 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 vay. Karşım çok iyi ya.
Arap şarkısı mı bu? Fena değil.
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil.
Bu iyiymiş ya.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
<laughs>
Kapıları hazırım dünden.
E buyurun oturun bari.
Oturayım bari.
Siz de oturun bari.
Oturayım bari. Bayağı saçmaydı az önceki.
Kendini kaslı mı zannediyorsun? Evet.
Tamam katlasın. <laughs> Oha ya.
Aa, yine ben.
sekiz karakter çıktı abi.
Herkesin cesesini maxladım bu seride.
Aynen. <laughs> Dynamite geldi. Yasir yeter ya. Helal olsun kardeşim. Vur vur, bununla Piper'la vur işte.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Oo. İyiymiş ha. İşareti ver, beraber atladılar. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, daha fazla TikTok videosu için mutlaka like atmayı unutmayın. Burada bir önceki TikTok video, videosu var. Burada da bütün TikTok videolarının oynatma listeleri var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.